Selamünaleyküm arkadaşlar. Korkuyorum. Tolga diyor ki abi açalım bu tüpü. Gör dedi. Ben dedim ölmeyiz değil mi? Yok dedi. Henüz ölen olmadı. Bu tüple alakalı şu mekatronik tüpü hani patlıyormuş, herkesi işte parçalıyor ortalığı falan filan. Yok radyatörün önünden çıkmış, tamponu komple almış götürmüş falan. Yani bu gibi bir video görmedim, görsel görmedim ama bu konuyla alakalı çok duyduğum şey var. Tolga da diyor ki abi hiçbir şeysi yok, açalım, alt üstü 100 bar diyor. İnşallah herhangi bir tehlike yaşamayız.
Ya şimdi 100 bar da çok fazla bir hacim olmadığı için bir fıs yapacak, bırakacak kendini. Yani kontrollü açmak tabii ki, yani bilmeyen birisi ellemesin. Ama kontrollü
Evet, evde denemeyin. Merak ettim ben. DSG tüpünün içinde neler var? İşte böyle her şeyi merak ediyoruz ya.
hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok diyor. Bakacağız yay mı, valf mi, mekanizma mı? Neymiş bu tüp? Bir bakalım. Patladığı zaman şu görmüş olduğumuz yay zaten laf diye atıyor. Genellikle onu görüyoruz. Şimdi yavaş yavaş indireceğim değil mi? Ben şuraya şöyle gizlensem, saklansam. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Yavaş. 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 Tolga yavaş geliyor. <laughs> Yavaş. Şey yapmaz değil mi? Yağ falan fışkırtmaz değil mi? Sadece hava mı var bunda?
Gaz.
Bildiğimiz sadece gaz he.
Hı hı.
Eyvah ya.
Çok mu korkuyorsun?
Nedense korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
Tamam kapatalım önünü abi, o kadar korkuyorsun. Dur abi önümden çıkma. <laughs>
<laughs>
Önümden niye çıkıyorsun?
Belki de korkulacak bir şey yok. Korkmuyorum. Gel ya gel. Vazgeçtim, korkmuyorum. <laughs> Ne yaptın ya? 1300 TL o parçaya. <laughs> Aç aç. Korkmuyorum ben, sen aç. Yavaş yavaş. Görebiliyorsun değil mi? Yavaş yavaş.
Gaz çıkmaya başladı zaten.
Evet. Hayır, sağa sola atmaz değil mi? Mekatronik tüpünü de. Havasını, basıncı var şu anda. Dişi bozuk diye açıyoruz. O dişi bozuk olan değil mi? Eminsin.
Hı hı.
Yavaş.
Evet.
Bayağı çıktı.
Küçük bir problem çıktı.
Nedir o?
Şimdi presimiz son damlasına geldi.
Sıkıştı mı?
Daha fazla bırakmıyor.
Hadi ya.
Şimdi bir daha presleyip
O da ne yapacağız? Bir daha presleyeceğiz. Sekmanı takacağız.
ayarını değiştirmemiz gerekiyor. Presi tanımadığım için böyle bir şey olacağını düşünemedim.
Sıkıntı yok ya. Oh be. Biraz rahatladım. <laughs>
İstersen bir ayarlamamı yapayım, sonra videoyu bir daha aç.
Yok ki fark etmez. İzleyelim nasıl geri toplanıyor.
Uzun sürmesin diye.
Abi bunun içinin gaz dolumunu nasıl yapıyorlar ya?
Onu da anlatacağım sana.
Ya sen oradan çevirerek yapıyorsun şu anda. Elle bırakıyorsun.
Tamam bence.
Yeterli herhalde değil mi?
Yeterli.
Dur ben yapayım.
Yok, tutmana gerek yok ya. En fazla üstümüze yağ gelecektir. İçinde de yağ yokmuş zaten, hava varmış. Yok içine yağ doluyormuş falan filan. Yavaş yavaş hop, hava çıkıyor zaten.
Yağ almış içine bak.
Almış değil mi? İçine yağ almaması mı gerekiyor?
Yani yağ almaması gerekiyor. Demek ki sıvıyı zaten bırakmış. Gazı zaten bırakmış.
Emin misin?
Evet. Yani çok az gaz var içinde.
100 bar değil diyorsun yani.
Yok.
Kaç? Abi hala çıkmadı ya. Evet. Bir tane keçe, yeşil bir conta çıktı. Sanki gaz yok bunda ha. Korktuğumuza değmeyecek.
Biraz var ya. Biraz var çünkü halen tekliyor.
Gene mi yetmedi?
Usta yine yetmedi.
Emin misin?
Evet.
O zaman biraz daha salacağız. Bas bir daha. Şimdi diyecekler ki ya özellikle videoyu uzattınız.
Vallahi sanki.
Bile bile atraksiyon. Ha, pıs dedi bak bir şey. Geliyor. Bence hiç basma, bekle. Sal. Sal, geliyor çünkü hava.
Yok, gazı bırak. Gazı bırakıyor şu an, duymuyor musun?
Evet.
Yaklaş. Duydun mu?
Duydum az önce de şu anda duymuyorum.
Tamam.
Çok az bir şey fıs dedi gitti ya. O muydu yani? Bence o değilmiştir. Bir daha bas şu kolu, biraz şey yapalım. Abi kaç tane o-ringi var. Hop gördün mü? Bak bu tarafa doğru pıs. Tamam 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 tamam. Sal bir daha. Bu mu yani?
Öldür dedikleri o.
Yani bu mu öldürüyormuş?
Bıraktı şimdi kendini.
Emin misin? Sal bir daha. Var var, hala var içinde hava.
Bir şey yok ya.
Kalsın öyle. Boşalsın bir basıncı ya. Bu kadar. Bu mu yani? Fıs dedi bitti.
Şimdi.
Yani oldu ya bunun içinde 100 bar basınç oluşuyordur belki yağ basıncıyla birlikte.
Hayır. 100, hayır. 100 bar basınç oluşuyor. Ne zaman oluşuyor? İçindeki gazı bu piston şuraya kadar sıkıştırdığı zaman 100 bara ulaşıyor. Ama zaten açıkken ve zaten eskimiş ve zaten şu O-ringin haline bak.
Anladım. Zaten salmış.
Buradan bu gazı bırakıyor bu.
Evet. Evet. Bak.
Bıraktığı için de bir tehlike arz etmiyor.
Lokma sıkıştı.
Neyse birazdan çıkartırız.
Onu çıkartırız.
Olay bu. İçinde hiçbir şey yok.
Harbiden ya. Ne yay var ne bir şey.
Hiçbir şey yok. Aynen.
Sevgili takipçilerimiz, sizler de bu şekilde görmüş oldunuz. O kadar da korkulacak bir şey yokmuş aslında.
Ya yine de kimse bunu evde denemesin.
Tabii ki, tabii ki.
10-15 tonluk presle bunu milim milim açtık. Yani onu da söylemek gerekiyor.
Tabii ki tehlikeli ama yani öyle ağam şaham çok da korkulacak bir şey olduğunu.
Yani düşünüyordum ama değilmiş meğerse. Herhangi bir yağ sıvı bir şey yok. Havasını zaten büyük ihtimal çoğunu boşaltmış galiba.
Bunun tek görevi zaten amortisör gibi. Hani bir tek içerideki gaz basıncıyla ileri geri yürüyor.
Aps esneklik yapıyor.
Aynen öyle.
Esneklik yani bir nevi aynen.
Pompaya takviye.
Enteresan. Evet, DSG tüpünü de bu şekilde görmüş mü olduk? Yani hiç ya ben açıkçası cesaret edip bugüne kadar hiç açmadım.
<laughs> Aynen öyle.
Ama Tolga hiçbir şey olmaz abi açalım dedi. Ve açtık. Ki çalıştığı noktayı ben merak ediyorum.
En büyük sorun
İçeriden bakıyorum şöyle. Vallahi dibine kadar çalışmış sanki böyle.
dibine kadar iniyor, evet.
Evet. Neredeyse dibine kadar inmiş gibi görüyorum.
Sıkıntı da her zaman şu O-ring'de.
Yeşil olan da mı?
Ama bu değiştirebileceğimiz bir şey değil çünkü bunu bir daha dolduramayız.
İçine gaz dolduramayız bir daha.
Aynen öyle.
Pekala bunun gaz dolu mu acaba nasıl yapılıyor?
Bunu üretimde vakumlu bir hazneye koyup, o haznenin içine 100 barı doldurup ondan sonra tıkıyorlar.
Onu merak ettim. Evet. Evet.
Yani bu oksijenden arıtılmış bir haznede yapılıyor bu iş.
Ha.
Bizim tüplerimizde ise, gel abi. Bizim tüplerimizde ise neredeydi bizim tüpler? Şu vidanın arkasında lastik sibobu gibi, tabi 100 bara dayanıklı bir sibop. Onun gibi bir sibop var. Buradan gazı 100 barla 100, 115 barla basıyoruz.
Hava basılıyor.
Hortumu, aparatı çıkarttıktan sonra o sibop gazın dışarıya çıkmasını engelliyor.
Geri kapanıyor. Valve. Tek yönlü valve diyelim ona.
Aynen, ondan sonra bu vidayla delik kapanıyor.
Vay be.
Bizim doldurma şeklimiz de bu. Ve bizim akümülatörlerde şu O-ring'ten iki tane var. Biraz daha sağlam bunlar.
Evet.
Olay bu.
DSG'nin o tehlikeli korkunç tüpünü de görmüş olduk arkadaşlar. Geride takabiliyoruz değil mi? İşte biraz zor.
Preslemek gerekir.
Evet, geride taktık. Yani basınç olmadığını söktüğümüz zaman aslında bu şekilde elle de yoklayabiliriz eğer tam boşaldıysa, değil mi?
Ben şey yapıyorum.
Şu anda bile içinde basınç var yani.
Sen de yapabilirsin. Eğer bunları test etmek istiyorsan presine bir manometre takacaksın.
Tamam. Tamam.
Yeni yeni elindeki sağlam akümülatörü takıp kaç gösterdiğine bakacaksın.
Kaç?
Ona göre test yapabilirsin. Ben öyle yapıyorum.
Anladım. O zaman onu o şekilde yapabiliriz. Doğru söylüyorsun. O şekilde yapacağız.
Ama zaten ben bunların dostu olmadığım için yani bozuk olsa da olmasa da ben sağlamlaştırılmış kite çeviriyorum her zaman.
Anladım. Bu video da buraya kadar olsun o zaman Tolgacığım.
Saygılar. Herkese iyi günler.
Kendine iyi bak. Çok teşekkür ederiz verdiğin bilgilerden dolayı. Sonsuz sana minnettarız. Hoşça kalın arkadaşlar. Yani faydalı bir bilgi oldu biliyorum. Faydalı bir video oldu. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Görüşmek dileğiyle.